Mert'in orada kolunu atışı, senin arkana kolunu atıyor. Ne bu?
Arkama kolunu falan atmadı. Normal bir şekilde böyle durdu yani.
Hı?
Sonra diğer
Sen buna nasıl izin veriyorsun? Şu an bizim bitmiş bir ilişkimiz, tanışmamız bitti mi?
Ben yakınlaşarak oturmadım.
Hı? Yeni gelen adayın benim yanıma gelmesi, orada boşluk bırakmaları, benim oraya oturmam, senin Mert'in yanına oturman.
Ben zaten
Bunlar tesadüf mü?
Mert'in yanında oturuyordum.
Mert'in yanında oturuyordun.
Çünkü üçümüz Buse, ben, Mert konuşuyorduk. Öykü Hanım içeri girince kızlar yanıma oturdu. Aramızda zaten mesafe vardı. Sonra diğer Mert dahil olunca biraz daha yakın oturdum.
Tamam, oturmanı istemiyorum. Şimdi kalkıyorsun, yanıma oturuyorsun. Ve bu konuyu detaylı bir şekilde konuşuyoruz.
Tamam, bu şekilde niye ifade ediyorsun? Daha güzel bir şekilde ifade edebilirsin bunu.
Biliyorum, edebilirim ama şu an ben bu durumlarda gerçekten sinirlendiğim için bu şekilde tepki veriyorum. Anladın mı?
Tamam, tepkilerini düzelt o zaman.
Tamam, sinirliyken benden sağlıklı bir tepki bekleme.
Tamam, bir sakin ol. Niye bu kadar sinirlisin?
Ha?
Sakin.
Sinirliyim çünkü o manzara beni bu şekilde, bu hale getirdi.
Nasıl bir manzara ben görmedim yani.
O gördüğüm manzara, beni mi kıskandırmaya çalışıyorsunuz? Ne amacınız ne?
Ben seni kıskandırmaya çalışsam başka şeyler yapardım.
O zaman Mert kıskandırmaya. Sen Mert'in niye yanında oturuyorsun? Ben gelmeden önce niye yanında oturuyordun?
Ya çünkü Buse, ben, Mert konuşuyorduk. Mert koltukta.
Sen Buse'nin yanında niye oturarak konuşuyorsun? Senin başka...
Çünkü üçümüz konuşuyorduk, konuyu tartışıyorduk.
Neden Mert'in yanında oturuyorsun?
Ya
Başka bir yer mi yok?
Mert'in yanında oturuyordum. Öykü Hanım gelince diğer her kızlar da herkes dahil olduğu için orada kaldım yani.
Sen beni anlamıyorsun herhalde.
Bilerek yaptığım bir şey değil, bilerek yapmadım.
Ben kızlar gelmeden önce de, bak kızlar gelmeden önce de bizim oraya gelmeyeceğimizi düşün. Sen ne olursa olsun bu
Tamam, mesafe vardı yine. En son sen girdiğin için. Hemen oturdukları için sana yer kalmadı.
mesafe var mıydı?
Vardı, gerçekten mesafe vardı.
Bu mu mesafe?
Ya sonradan diğer Mert dahil olunca biraz daha yakınlaştık. Yakın oturduk yani. Seni kıskandırmak için yaptığımız bir şey değil yani.
Diğer Mert dahil olunca derken?
Diğer Mert boşluk vardı ya arada. O dahil olunca biz bir tık daha kaydık, daha bir tık yakın olduk. Bilerek yaptığımız bir şey değil yani. Ben seni kıskandırmak istesem başka şeyler yapardım. Ki yaparım da yani.
Benim gördüğüm manzara, benim bu şekilde
Nasıl manzaraydı ben?
dip dibe oturuyorsunuz orada, elini atmış, dip dibe oturuyorsunuz. Benden nasıl bir açıklama, nasıl bir tepki bekliyorsun? Tanımıyor musun beni? Ki bu verebileceğim en az tepki, en düşük tepki. Gerçekten şaka olduğunu kendisi kabul etse Buse'yle şu an devam etmiyorlar mıydı?
Hı hı. Tamam, şu an zaten kabul etmiyor. Devam da etmiyor.
Ama diyor ki izleyeceğim, göreceğim. Ben de aynı şekilde yapacağım. Niye günaydınlaşmada diyorsun ki bir daha yapacağım, bir daha olsa yine yaparım.
Çünkü benim için tamamen gerçeklik dışı. Oradaki senin yanlış anlaşılmandan dolayı evet hatalıyım. Haklısın. Oradaki çünkü ben seni düşünmeden orada hareket ettim. Ama olayın merkezine indiğin zaman bu tamamen başlı başına gerçeklik dışı bir konuşmaydı aramızdaki.
O ses tonlarınız falan.
Ya ses tonlarımıza mı takılıyorsun Dilara?
Sanki yakınlaşmış gibisiniz orada konuşurken.
Nasıl bir ses tonuydu?
Ne yapıyordunuz? Nasıl bir yakınlık vardı aranızda?
Aramızda yarım metreden fazla mesafe vardı ki öyle olması gerekir.
Tamam hadi sen şaka yapalım diyelim. Hadi şaka yaptın. Bir, kırmızı oda muhabbetini açıyorsun. İki, el ele muhabbetini açıyorsun. Üç, editi açıyorsun. Bari bunlardan biriyle şaka yapsaydın.
Tamam.
Niye böyle bu cümleleri kuruyorsun? Hani el ele girelim falan.
Konu konuyu açıyor. O bir şey söylüyor. Onun yönlendirdiği konu o oluyor çünkü.
Tamam bir kere şakanı yaptın.
Ben konuyu zaten baştan edit diye açmışım.
Tamam. Tamam bir kere tamam.
Anladın mı? Editler diye açmışım.
Niye devam ettiriyorsun ki? Tamam bitti gitti.
Sonradan demişim ki konsept. Bak edit demişim. Sonra diyorum ki konsept. Bak buradan zaten edit konsept bunlar aynı şey. Konsept yaparsak mesela da
Tamam el ele peki. Herkes şok olur. Aşkımızı ilan edelim.
izleyiciler şok olur mesela atıyorum.
Kimsenin.